Merhaba, e, ismim Şehmus Erol. Aksaray Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, birazdan sunumu yapacağım internet programcılığı dersinin final ödevini sizlere tanıtacağım. Yani tanıtımdan kasıt genel olarak bir siteyi detayları, kodlarıyla, işte veri tabanıyla, içeriğiyle ilgili bilgi vereceğim. E, öncelikli olarak sistem otel rezervasyon sitesi. E, dört odalı bir otelin, küçük çaplı bir otelin dinamik web sitesini yaptım. E, bunu veri tabanlığıyla başlamak istiyorum öncelikli olarak. Veri tabanım dört tablodan oluşmakta. Çok detaylı değil. Tablolarım oda, odalarımın bilgilerinin bulunduğu. Şöyle direkt şey açayım, diyagram açayım, olmazsa daha iyi anlatırım. Şöyle üç tablom var. Bunlar birbiriyle ilişkili tablolar. Odam, odalarının genel olarak bilgilerinin bulunduğu tablo oda tablosu, müşterilerin bilgilerinin bulunduğu tablo müşteri tablosu ve rezervasyon yaptırdığınız zaman veya işte herhangi bir işlem yaptırdığınız zaman işlem bilgilerinin bulunduğu tablo işlem tablosu. Ee, bir ek olarak dördüncü bir tablom daha var. Bu da admin panelinin giriş ekranı için gerekli olan panel. Bunu da şöyle açalım. Ee, bir tane adminimiz varmış zaten. Onu da kullanıcı adı ve şifreyle giriş yapabilmesini sağlıyoruz. Veri tabanım bu şekilde. Ee, biraz kodlarımdan bahsetmek istiyorum. Evet, kodlarımdan bahsedeyim. Şöyle çözüm gezginini açayım isterseniz öncelikli olarak. Ee, toplamda burada görüldüğü üzere işte hani e, klasörlerimizin bulunduğu, bir de hani kaç sayfam var, işte çıkış şey admin paneli için, admin giriş paneli için, kullanıcı kaydı için, kullanıcı giriş paneli için, ana sayfa hakkında, odalarımın bulunduğu sayfa, bir de iletişim sayfam var. Bunlar mevcut. Bunların her biri ayrı ayrı sayfalar halinde. E, tabii çok detayına girmeyeceğim kodun uzun sürmemesi için. Sadece şöyle belirli önemli noktaların üzerinden geçeceğim. Ana sayfayla başlamak istiyorum. Ana sayfamın şöyle kod kısmını açayım. Kaynak kısmından. Şöyle. Genel olarak kodlarım bu şekilde. Ee, işte üye ol. Bunlar benim butonlarım. Daha sonra sayfada göreceğiz. Ee, bu da benim menü kısmım. Ana sayfanın hakkında, rezervasyon, odalar, iletişim gibi sayfaların bulunduğu. E, detaylı şöyle kodlara çok girmeye gerek yok da şöyle rezervasyon kısmında bayağı bir uğraştım. Şu benim rezervasyon ekranım tabi de şöyle kaynağına gelelim. Kodlarımın bulunduğu sayfa şu şekilde. Ee, C S S dosyasını açalım. Ee, şurada veri tabanına bağlantı kurdum. Çünkü e, verilerin veri tabanında olduğu için buraya hem bir veri girmek hem de veri almak için gerekli olan veri tabanına bağlantı kurduktan sonra bunlar benim e, tarihleri, giriş ve çıkış tarihlerini aldığım e, kalenderler, yani takvimler. Takvim üzerinden verileri aldım belli noktalarda.
İşte e, takvimin giriş tarihini seçtim. Yıl, ay, gün olarak. E, butona tıkladığım zaman işte görünüp görünmeyeceği gibi komutlarla yönlendirdim. Şurada da e, bir e, fonksiyon oluşturdum. Fonksiyonumda eğer giriş yaptığım zaman veya kayıt yaptığım zaman rezervasyon ekranında işte rezervasyon yaptığım zaman var olan bir müşteri isem bana e, bunun kaydımı gerçekleştiriyor. Eğer ki var olan bir müşteri değilsem bana hata olarak lütfen önce kayıt yapın diyor. Tabii bu benim şu an fonksiyonum okuma yapıyor. Onu daha sonra buton klik yaptığımız zaman çağıracağız. E, bu şekilde işte boş olduğu zamanlar boş alanları doldurunuz. E, şey tarihle alakalı tarihin birbirinden, yani giriş tarihi çıkış tarihinden büyükse veya küçükse bu tarz hatalı durumlarda ne gibi bir çıktı alacağımıza karar verdiğimiz scriptimiz var burada. Kodumuz var. Eşit olması durumunda işte onları hep tek tek ayarladık. Burası işte benim insert tabloya veri girdiğim alan. Bu şekilde randevu alındı gibi bir çıktı veriyor. Eğer ki eğer non-query yani döndürdüğü değer bir değilse, yani birden büyükse evet alındı ama bir birden büyüktüyse yani hata verdiyse lütfen bilgileri kontrol edin gibi bir çıktı alıyoruz. Try catch bloğu içinde yaptım tabii bunları. Hata almamız durumunda hani sıkıntı, programda sıkıntı yaşanmasın diye. Hiçbirinin olmadığı durumda büyük ihtimal üye değilsinizdir. Lütfen önce üye olunuz gibi bir mesaj ekrana yazmakta. Ee, ondan sonra e, şu benim data şey iki tarih arasındaki farkı alıp ona göre hani otelin günlük, örnek veriyorum bir günlük fiyatı üç yüz elli liraysa üç yüz elli çarpı işte altı günlük kiralıyorsam onun üzerine çarparak benim otel fiyatımı bana yansıtıyor. Kodlarım da genel olarak bu şekilde. beş dakika olmuş bile, çok uzun sürdü. Ee, ben sistemi çalıştırmak istiyorum. Şöyle ana sayfadan hemen sitemize geçiş yapalım. Dediğim gibi sistem otel rezervasyon sitesi. Ee, ana sayfam bu şekilde. Ee, menülerin bulunduğu işte beş sayfalık bir menü. Ee, Erollar Otel soy ismimden bir otel yapmak istedim. Bu benim otelimin e, resminin bulunduğu sayfa. Sol tarafta gördüğümüz işte e, otelimde neler bulunuyor? Restoranlar, restoran mevcut, etkinliklerimiz var, eğlence mekanlarımız var. Ve tabii ki de olmazsa olmaz güvenliğimiz mevcut olduğunu göstermek amaçlı sol tarafa belli e, ikonlar koyarak bunu belirttim. Erollar Otel'e hoş geldiniz. Burada e, otellerimizin oda odalar hakkında bilgiler var. Küçük bir şekilde bilgiler. İşte tek kişilik lüks bir odamızın günlük kira bedeli beş yüz lira. İşte odanın fotoğrafları detaylı olarak burada anlatılmış. Beğendiğim bir oda var ise e, buradan ekrana giderek rezervasyon yapabiliyorum. Ama önce tabii odalar kısmına gidip odaları detaylı bir inceliyoruz. Şurası benim Instagram, Facebook ve Twitter adreslerimin bulunduğu paylaşımlar. Tıklayıp Instagram adresime ulaşılabiliyor.
Tabii ben öyle boş bir sayfa koydum oraya da. Facebook veya Twitter hangisini istersek bu şekilde buradan da ulaşım sağlayabiliyoruz. Ee, en alta da şeyi koydum. Top, yani top ona en iyi on otel listesini koydum. Ee, burada kendi otelimi üçüncü sıra olarak yerleştirdim. Otelimiz Türkiye sıralamasında üçüncü sırada yer almaktadır. Şöyle tıklayıp otelleri de açıp inceleyebiliyoruz. Hangi otel, ne fiyatlarda, ne durumda tarzında. Ana sayfam bu şekilde. Sayfalarımızda dediğim gibi resimlerimiz mevcut. Ee, diğer sayfaları tanıtıp en son bu kısma geleceğim. Üye ol admin kısmına. Hakkında kısmında otelimin yine resmi var. Otelim hakkında bilgiler, içinde bulunanlar, ne gibi şeyler var. Erollar Otel tarzında. Hakkında sayfam. Odalar kısmında e, odalarımızın bulunduğu sayfa. Odalarımızı detaylı inceleyip hakkında bilgi edinebileceğimiz bir sayfa. Beğendiğiniz odanın numarasını lütfen unutmayınız. Çünkü rezervasyon ekranında lazım olacaktır diye bir ibare koymuşuz. E, işte otelimiz, otel, otel, otel odaları hakkında burada bilgiler mevcut. Mesela tek kişilik lüks odamız günlük kira bedeli beş yüz liraymış. İçinde klima, banyo mevcuttur. Odalarda çift kişilik yatak, keyifli bir gece istirahati sağlar. Oda numaramız yüz iki, yüz ikiymiş. Eğer ki bu odayı beğendiğimiz durumda rezervasyon ekranına git diyerek buradan rezerve edebileceğiz. Diğer şeylere bakalım. Diğer odamız yüz bir numaralı oda mesela üç yüz elli liraymış günlük kira bedeli. E, çift kişilik, yani çift kişilik iki ayrı yatak şeklinde olan yüz üç numaralı odamız yedi yüz elli liraymış günlük kira bedeli. Son olarak da son odamız üç kişilik üç ayrı yataktan oluşan yüz dört numaralı odamız sekiz yüz liraymış günlük kira bedelleri. Rezervasyon ekranına gelmeden önce tabii önce şu iletişim kısmını da göstermek. E, iletişim kısmımızı tekrardan hemen gösterelim. E, iletişim kısmında seri bir şekilde isim soyisim giriyoruz. Ondan sonra mail giriyoruz. Telefon numarası girdikten sonra mesajımızı gönderiyoruz. Gönder butonuna bastığında mesajımız tekrardan şey, e, karşı tarafa gönderilmiş oluyor. Adresimiz mevcut. Bir de burada Google haritaları var. Şöyle açalım ek sayfada. Bulunduğumuz konumu bize gösteriyor. Yani bulmak isteyenler bu konumdan da bizi bulabilirler. Genel olarak sistemin yapısı bu şekilde. E, şimdi ana sayfaya gelip şeyi anlatmak istiyorum. Admin girişi, üye ol girişi ve üye girişi. E, şöyle üye ol girişiyle başlayalım öncelikli olarak. Üye ol girişinde e, T C kimlik numarası üzerinden ben giriş yapıyorum. Örnek veriyorum, mevcut olan bir üye girişi yaptığımız zaman e, şöyle büyük ihtimalle şu mevcuttu. Ad soyadı sallıyorum. Mail'i şöyle girelim. Telefonu, şifreyi de diyelim ki bir iki üç dört beş. Kaydet dediğim zaman kayıt mevcuttur diyor. Yani olan bir kaydı giriş yaptığımız zaman kabul etmiyor. Ee, o zaman şöyle olmayan bir kaydı hemen giriş yapıyoruz. Örneğin üç yüz yirmi altı otuz bir dedik. Şifreyi de bir iki üç dört beş yaptık. Kaydet dediğim zaman kayıt başarıyla oluşturuldu. Şu anda bizi kaydetti. Kayıt ekranı bu şekilde. E, siteye üye ekranı, yani üye olma ekranı. Ondan sonra tekrar ana sayfaya geldiğim zaman Ee, üye giriş yapmak istiyorum. Örnek veriyorum. Üye girişim neydi? Ben yeni kayıt oldum. üç yüz altmış diyelim. bir, iki, üç, dört, beş mi demiştik şifremize? Veri tabanımızdan hemen bakalım. Müşteri bir, iki, üç, dört, beş demişiz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi girdim. Ne dedi? Hatalı kullanıcı adı ve şifre. Üye olmamış da olabilirsiniz. Ana sayfadan üye olunuz lütfen. Tekrar şifreyi bir, iki, üç, dört, beş olarak girdim. Giriş yap dediğim zaman beni e, merhaba Mehmet benim ismimle karşıladı ve şu anda siteye üye oldum. Üye olmuş bir şekilde girdim. Çıkış yapmak istediğim zaman çıkış yap diyorum. Ve beni tekrardan ziyaretçi, merhaba ziyaretçi olarak karşılıyor. E, üye girişim dediğim gibi bu şekilde hatalı girdiğimiz zaman girmiyor. Tekrar giriş yaptığımız zaman, yani üye olup da giriş yaptığımız zaman bize giriş sağlıyor. Tekrardan giriş yapalım. bir, iki, üç, dört, beş giriş yap. Ve bu şekilde çıkış yap dediğimiz zaman da otomatikman olarak çıkış yapabiliyoruz. Üye olduk. Üye giriş yaptık. E, şimdi admin panelini göstereyim. Ondan sonra rezervasyon ekranına geçiş yapayım. Veya önce rezervasyon ekranını göstereyim. E, rezervasyon ekranında hatalarımı göstermek istiyorum ilk olarak. E, hatalı girmek, örneğin şu anda kayıtlı olmayan bir müşteri gireyim. altmış dokuz kayıtlı değildir büyük ihtimalle. Oda numarasını şuradan aşağıdan bakıyorum. Hangisi kiralanmış? yüz bir numara. Hangi tarih arasında? İşte beşinci ayın on altısına kadar rezerve edildiği için onu kullanamayacağım. O yüzden ben yüz üç numaralı odayı seçeyim. Sonra daha sonra yüz bir deneriz. yüz üç numaralı odayı seçtim. Giriş tarihimi dedim ki yedi ile sekiz arası olsun. Fiyatta toplam fiyata tıkladığım zaman ve tıklamasam da kendi otomatik oraya geliyor kaydet dediğim zaman. yedi yüz elli liraymış bir günlük kirası yüz üç numaralı odanın. Rezervasyon yap dediğim an lütfen önce üye olunuz. Kayıt mevcut değil dedi. Yani olmayan bir kayıtla girmeye çalıştığım zaman kabul etmiyor. Öncelikle bizden kayıt istiyor. Ee, olan bir kayıtla girelim. beş yüz altmış diyelim. Ve burada şöyle yapalım. Ee, tarihleri denk gelelim. yedinci ay, yani ikisi de yedi olsun. Aynı tarihleri girdim. Bakalım ne diyecek. Toplam fiyat sıfır dedi. Giriş ve çıkış tarihlerini kontrol edin. Hata verdi. Çünkü aynı gün içinde rezervasyon olmadı. Aralarında bir gün fark olması gerekiyor. yedinci ay, yani ayın yedisi ise bir sonraki gün ayın sekizi olmak zorunda. Veya burayı altı girip buraya yedi girelim. Böyle bir şey mantıksız zaten. Giriş tarihi altı olup da çıkış tarihin yedi olması değil. Pardon, özür dilerim. dokuz yapacağım. dokuz tarihinde girip yedide çıkmasını sağlayalım. Mesela eksi bin beş yüz dedi. Hemen bunu tıkladığım zaman lütfen giriş ve çıkış tarihlerini kontrol edin dedi. Hemen düzeltelim. Tekrar bunu altıya alalım. Bunu yediye alalım. Oda numarasını girmeyelim. Girmeyin dedi. Girmediğim zaman boş alanları doldurunuz ve doğru oda numarası giriniz diye hata verdi bize. Hemen tekrardan yüz üç diye girdik.
Toplam fiyat yedi yüz elli liraymış. Rezervasyon yap dediğim an randevunuz alınmıştı dedi. Bu şekilde randevumuzu da gerçekleştirmiş olduk. Hatalarımızı bize gösterdi. Ana sayfadan tekrar buraya geldiğim zaman randevumuz Mehmet Erol yüz üç numaralı oda beşinci ayın altısı ve beşinci ayın yedisi aralığında rezerve edilmiştir. Rezervasyon ekranında bir şekilde admin panelim çok iyi değil. Onu son dakikalarda yetiştirdim. Aslında yapmayacaktım ama yani yapmayacaktım, unutmuştum aslında. Şöyle söyleyeyim, unutmuştum. Admin paneline giriş yapalım. Şehmus Erol. Tek bir admin vardı zaten. B iki yüz yetmiş iki. Ama şifre yanlış girelim. Sadece admin olana gelebilir. Yani hatalı giriş yaptınız. Tekrardan giriş yapalım. bir iki yüz yetmiş iki, iki yüz kırk bir. Giriş yaptığımda admin paneline gelmiş bulundum. Merhaba Şehmus, hoş geldin tarzında. Admin paneli. Burada odalarımız mevcut. Müşterilerimiz ve oda numaralı şey, e, işlemlerimiz mevcut. Düzenleyebiliyoruz burada. Örnek verelim, şunu düzenleyelim. Mehmet'i. Mehmet'i mesela yanlış girdim ben. Mehmet olarak gireyim. Erol değil de mesela Eroğlu olsun. Bu şekilde düzenleyip güncelleştir dediğimiz zaman güncelleştirebiliyoruz. Bunları hepsini de yapabiliyoruz. Veya silmek istediğim zaman silebiliyorum. Ondan sonra burada başka yapacağımız bir şey yok. Seçmek istediğimi seçebiliyoruz. Çıkış yap dediğim an admin panelinden çıkış yapıyor ve beni tekrardan merhaba ziyaretçi olarak ana sayfaya atıyor. Girmek istediğim zaman da girebilirim. Sitem bu şekilde. Teşekkür ederim.